Zeynep Hanım, Meltem Hanımlar geldi.
Aa. Ne işin var senin burada? Mahkemen yok muydu bugün?
Var. Gideceğim şimdi. De Sahra'yı o kalabalığa sokmak istemedim. Binnur da burada. Onun yanına bıraktım şimdi. Bir iki saat seninle kalabilir mi Sahra?
Sen mahkemeden mi kaçıyorsun? Yeterince çocuk var zaten başımda, görmüyor musun?
Belli oluyor canım. Seninki de yolda. Hayırlı olsun.
Boş ver şimdi onu. Abuk sabuk bir şey mi planlıyorsun sen?
Ay ne kadar <laughs> saçmaladın Zeynep ya. Ne alakası var, olabilir mi yani hiç öyle bir şey?
Vallahi olmaz dediğim her şey başıma geldi senin sayende.
Zeynep bak geç kalıyorum mahkemeye, gitmem lazım benim. Sağ ol.
Emre.
Efendim Zeynep?
Ya Meltem geldi, Sahra'yı bize bıraktı. Bugün onun karar duruşması vardı. Böyle kaçacak gibi bir hali var.
Tamam ben şimdi takibi aldırıyorum. Sen merak etme, tamam mı? Ben onu kendi ellerimle bırakacağım mahkemeye. Haber veririm ben sana.
Tamam, sağ ol.
Duruşmada rahat dursaydı daha az ceza alabilirdi. Yazık oldu. Deli etti hakim.
Ben hayatımda böyle görmedim bari.
Aleyhine karar çıkacağını anlayınca kayışı koparttı.
Aptal. Makama iskemle mi fırlatılır? Yargı tarihinde herhalde görülmüş bir şey değildir bu.
Evet, bu bir ilk.
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Ay! Özür dilerim, ne olursun özür dilerim, beni bırakma. Bırakma beni ne olursun, kızım var benim var. Beni ne olur.
Meltem.
Her şeyi yaparım, her şeyi yaparım. Söz telafi et, her şey ne olur.
Meltem sakin ol.
Kızım var, ne olursun, ne olur.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Sahra? Sahra'yı kime bıraktı bu kız?
Ne? Meltem tutuklandı mı? E hani tutuksuz yargılanacaktı Bahri Bey? Ne yaptı? İskemle mi fırlattı? Of Allah. Tamam.
Ne oldu ya? Ne bağırıyorsun ya?
Ah, Meltem tutuklanmış. Mahkemeye ve iskemle mi ne fırlatmış. E ne yapacağız biz bu bebeği şimdi?
Ya olur mu öyle saçmalık? Allah Allah. Bu doktor sorumluluk alsın artık ya. Gelsin toplasın şu bebelerini.
Yok doktor moktor yok ortada. Ulaşılamıyor kendisine. Ya Allah aşkına Sinan bul şu adamı. Çocukları ayda bir mi ne arıyormuş. Sonra çat diye kapatıyormuş telefonunu. Of ne yapacağız biz bu kadar çocukla? Şişt, tamam ağlama. Ay kadersizim benim. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.